Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Beğeni yapmalarınız ücretsiz bir şeydir arkadaş. Abone olmanız ücretsiz bir şeydir. Şimdi böyle bir şey var. Bir ekip var. Bizim bir ekibimiz var. Call of Dragons'u başlıyorlar. Ben de uzun bir süre birçok işlerim vardı. O yüzden hiç gerçekten ilgilenmedim Call of Dragons'a ve bu aralar işlerimi biraz daha kolaylaştırdım. Artık daha fazla bir zamanla daha sağlam bir şekilde oyunu başlamaya karar verdim ve bir ekiple ben karşılaştım arkadaşlar. Bu ekibi de Türk oyuncular ve yabancı oyuncular var tabii ki. Çok fazla bir kişi değiliz ama bundan sonrası çok daha fazla olacak. O yüzden 1, 2 ya 1 Nisan ya 2 Nisan bu ekiple beraber başlıyoruz. Artık 1 ve 2 Nisan, yani 1, 2, 3 Nisan herhangi bir krallık daha hızlı bir şekilde, yani daha yeni bir şekilde açılırsa oradan başlamaya çalışacağız. Şimdi burada bu ekipten bahsedersem bu ekip şu an 50 kişilik bir ekiptir. Tabii ki Discord'u paylaşıyorum açıklamadan. Kesinlikle Discord'a katılın arkadaşlar. Çünkü hepinize ihtiyacımız vardır burada. Bu ekiple beraber Kraken'imiz var arkadaşlar. Yani bir Kraken'imiz var. Tabii ki olursa Türklerden de Kraken olursa kesinlikle Call of Dragons'a bana haber verin veya hatta Instagram üzerine benimle ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunu oynayacağız. Bu oyundan bahsedersem arkadaşlar, bu oyundan mekanik biraz daha farklıdır arkadaşlar. Yani mekanik biraz daha basit ve kolaydır. Komutanlar da yine aynı şekilde ve biraz daha free to play dostudur bu oyun. Yani pay to win dostu vardır. Tabii ki pay to win dostudur. Ama free to play'lerde kolay bir şekilde ve rahat bir şekilde burada arkadaşlar çok şeyleri elde edebiliyorlar. O yüzden şimdi ilk başında tekrardan bir şey söylersem, bizim ekibimiz 1, 2, 3 Nisan arasında bu ekip başlayacak. Her ne kadar da fazla olursak o kadar daha iyidir bizim açımızdan da. Çünkü en azından bir sağlam birlik kuracağız ve beraber eğleneceğiz. Burada benim amacım hiçbir zaman krallık almak veya herhangi bir şey değildi. Bu oyunu ben denemek istiyorum. Gerçekten de T5 açmak istiyorum. Gerçekten de yani sağlam bir şekilde birçok komutanı denemek istiyorum. Ve bakalım bu mekanikler çok çok daha basit mi ya çok daha zordur. Uzun bir süre vadeli, yani bu hesapta, yeni açılan hesaptan ben başlayacağım. Bu krallık artık hangisi olursa şu an 612'ye kadar vardır krallıklar. Tabii ki bu daha fazlasıyla da olacak. O yüzden hepinize ihtiyacımız var. Burada şimdi başlangıç olarak ben burada 509 krallığından başladım tabii ki. Buradan da artık birçok şey değişti. Yani birçok şey değişti. Birçok şeyi elde ettim. Yani neler var neler yok. Hangi komutanlar ya hangi fonksiyonu, yani hangi medeniyeti ben kullanabilirim. Bunlarla baya baya iş yaptım ve hatta bundan hariç arkadaşlar mesela VIP seviyeleri nasıldır ya, VIP seviyelerden mesela neler var burada örnek veriyorum. Mesela burada arkadaşlar VIP 7'den sonra değil, VIP 8'den sonra artık efsanevi komutan altın kafasını alabiliyoruz arkadaşlar ve bu gerçekten kolaydır ve buradan da 6 tane kafa yazıyor. Yani rahat bir şekilde biz artık Diğer yani Rise of Kingdoms gibi VIP 10'dan değil arkadaşlar, VIP 7'den başlıyor ve VIP 7'den de gerçekten bir şey istemiyor. Yani 35.000 cevher harcamak hiçbir şey değildir oyunun başlangıcında. Tabii ki bu şeyleri alırsak, yani sadece ödülleri, kapıların ödülleri ya hatta sunakların ödülleri falan alırsak VIP 7 olacağız. VIP 12'de yine aynı şekilde yani vardır arkadaşlar, altın kafa veriyor. VIP 13, 14'ten direkt VIP 14'ten biz 2 altın kafa alıyoruz. Yani demek istediğim şey budur. VIP 10, VIP 10 değil, VIP 7, 35.000 cevher hiçbir şey değildir bu oyunlardan gerçekten. 35.000 cevherle VIP 17 ya VIP 8 olacağız arkadaşlar. Rahat bir şekilde bunları alabiliyoruz. O yüzden mesela bu kolaydır. Sezonların arasındaki kahramanlar ya komutanlar arkadaşlar rahat bir şekilde kasabiliyoruz. Kasmasıyla değil, altın kafaları da zaten rahat bir şekilde elde edebiliyoruz arkadaşlar. Bu da gerçekten yani bizi biraz daha öne çıkartıyor. Balinamız da olduğu için yani burada ekipmanlar, en azından ekipmanların konusunda veya hatta taslakların konusunda rahat bir şekilde kasabilecek bir güçtedir arkadaşlar bu oyun. O yüzden ben rahat bir şekilde bu oyunu oynamanızı düşünüyorum. Yani ben de aynı şekilde düşünüyorum. Tabii ki ben de bu oyunu daha hızlı bir şekilde gelişebilirim aslında. Hangi komutanlar ya hangi kahramanlar nasıl gelişecek, bunlarla ilgili videolar da çekeceğiz artık. Tabii ki bir test denememiz var çok yakında, 27 Şubat'ta yayında olacağız. Tabii ki bu yayında da bütün komutanların denemeleri olacak. Epik ya mor komutanlarımız, efsanevi komutanlarımız ve bunları hepsini teker teker inceleyeceğiz ve bakalım en güzelleri ne olacak? Ya en güzelleri hangisiyle hangileri olacak? Ki onları biz de kasalım. Yani ona göre biz bir şeyler yapacağız. Denemelerimizi yapacağız. Ondan sonrası bir şeyler yapmaya karışacak. Yani karşılayacağız arkadaşlar. Veya hatta binalarımız burada çok daha sağlam, çok daha güçlü bir şekilde, çok daha güzel bir şey var. Ve buradan da tabii ki arkadaşlar yani böyle bir kıta çıkartmak istesek arkadaşlar, mesela burada bir barbarı bak saldırı, buradan kıtalarımızın güzelliği ya hatta açık alandaki savaşları falan da çok daha sağlam bir şeydir arkadaşlar. Tabii ki bu ölecek çünkü bu hesaba çok fazla ilgilenmediğim için şey olmuyor. Çok güçlü değildir. Ama mesela burada kıtalarımız, kaç tane kıtamız şeyse bunları da böyle rahat bir şekilde çıkartabiliyoruz. Ve bu güzel taktikler ya bu güzel grafikleri ben kaçırmak istemiyorum açıkçası. O yüzden hepinizi buradan bekliyorum ve beraber oynayacağız gerçekten. Hey abi, birçok soru işareti olacak. Abi sen bırakırsın. Abi bırakmam.
Sully my ice.
Bu sefer gerçekten bırakmam. Çünkü Lilith'le konuştuk ve bu şeyler artık uzun vadeli bir şekilde sizinle beraber yani bu oyunu oynamaya karar verdim arkadaşlar. Kaynak toplaması gerekirse iksir falan, yani burada iksirler ya manayı rahat bir şekilde topluyoruz savaşlarda, yani iki çeşitinde biz kıtalarımızı iyileştirebiliyoruz. Yani burada manavla direkt çat diye geliştirebiliyorsun arkadaşlar. Hızlandırmaya herhangi bir şey harcamadan. Ve bu gerçekten güzeldir. Veya hatta mesela burada arkadaşlar, burada çantaydan bahsedersek mesela çantamızdan rahat bir şekilde her şeyi toparlayabiliyoruz. Kaynak gerekirse kaynak, gerekirse hızlandırmalarımız arkadaşlar.
Gerekirse güçlendirmelerimiz nasıl olacağını, yani bunlar hepsi rahat bir şekilde elde edebiliyoruz. Anahtarlardan gelen şeyler gerçekten tatlıdır. Mesela burada ben 10 tane anahtar açıyorum abi. Örnek veriyorum. Bu tarz şeyler çıkacak. O yüzden arkadaşlar oyun gayet basittir. Gayet de sağlam bir şekilde biz bu oyunu oynayabiliyoruz. O yüzden hepinizi bu oyundan bekliyorum. Tekrardan söylüyorum. Biz bir ekip kurduk Call of Dragons'ta ve bu ekip 1, 2, 3 Nisan'da kesinlikle, yine mikrofonu buraya getireyim. Bu ekip 1, 2, 3 Nisan'la beraber biz başlayacağız. Her ne kadar fazla olursak o kadar iyidir. Birçok kişi Discord kapalıdır. Discord'a giremiyor. Ama Discord'a giren açıklamaya koyuyorum. Discord'a girmiyorsunuz arkadaşlar. Instagram üzerine beni takip edersiniz. Instagram linkimi de koyuyorum. Instagram'a takip edersiniz. Her haberden haberdar olacaksınız. Örnek veriyorum. Benim zamanım çok fazla değildir. Ya ben free to play'im. Size katılabiliyorum. Katılabilirsiniz. Ben free to play bir şekilde bu oyunu oynamayacağım açıkçası. Yani şu an düşüncem böyledir. Biraz yatırım yapacağım ve bu yatırımla güzel bir şeyleri yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Rise of Kingdoms gibi. O yüzden hepinizi buradan teker teker bekliyorum arkadaş. Kimse benim yaşım küçüktür, benim yaşım büyüktür ya böyle bir şekilde olmayacak. Bu ekiple tamamen saygı çerçevesinde olacak. Burada R4 olabilir miyiz ya herhangi bir şey, bir düşüncem yok. Ama olursa da tabii ki yardımım dokunursa her türlü ben de yardımcı olacağım bu ekibe. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Herhangi bir iç savaş ya savaş çıkartmak peşinde değiliz. Sağlam bir şekilde bu KD'de, yeni KD'de hep beraber başlayacağız arkadaşlar. O yüzden hepinizi buradan arkadaşlar sesleniyorum. Eğer ki bu oyunu oynamak istiyorsanız Call of Dragons'u bizimle beraber tabii ki 1, 2, 3 Nisan hepinizi bekliyorum. Umarım bu video faydalı olmuş olabilir ve eğer ki başlamak isteyen arkadaşlar varsa bizimle beraber başlayabiliyor. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğeni atmayı unutmayın ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.